Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Ders izleyine hoş geldiniz. Deltoid'de geliştirici testimizi çözeceğiz. Birinci soruyla başlıyoruz. A B A D'ye eşit, B C B, e, C D'ye eşit. Yani bir deltoid. H D uzunluğumuz iki santim, C H uzunluğumuz sekiz santim, A O uzunluğumuz kök beş. Deltoid'in alanı nedir? Şimdi deltoid'de bilmemiz gereken kurallardan birisi şu. Köşegenler dik kesişir. O yüzden şurası doksan derecedir. Dikten dik inildiği için şu uzunluğa M dersek, Öklit bağıntısı yaparsak M'nin karesi sekiz ile ikinin çarpımına eşit olacak. M de buradan dört olarak bulunmuş olur. Şimdi M'nin değeri dört. Şurada Pisagor yaparsak ya da şu kuralı biliyorsak dik kenarlardan biri diğer dik kenarın iki katına eşit ise hipotenüs uzunluğu küçük kenarın kök beş katına eşit olacak. O yüzden şu O C uzunluğumuz dört kök beş olur. Aynı kuralı diğer tarafta yaparsak burası da iki kök beş gelecek. Şimdi O D uzunluğumuz iki kök beş ise deltoid'de arkadaşlar burası açıortaydır. Ve şurası da doksan derece olduğundan dolayı ikiz kenarlıktan dolayı şurası da iki kök beş olacak. Deltoid'in alanına geçersek köşegen uzunluklarının arkadaşlar çarpımı bölü iki diyeceğiz. B D köşegeni dört kök beşe eşit. A C köşegeni beş kök beş. Bunları çarpacağız ve ikiye böleceğiz. Şimdi şu dört ile iki sadeleşti, iki kaldı. Üst taraf iki çarpı beş çarpı kök beşlerin çarpımı da beş olur. yirmi beş çarpı ikiden alan elli çıkacaktır. Doğru yanıtımız Edirne. İkinci sorumuz şu şekilde. A B C D deltoid. A B uzunluğuyla A D uzunluğu dört, B C uzunluğuyla C D uzunluğu on iki santim. A açısıyla C açısının toplamı yüz yirmi. Şimdi A açısıyla C açısının toplamı yüz yirmi ise bu bir şekil dörtgen. Dörtgen üç yüz altmış derecedir iç açılar toplamı. yüz yirmi derece çıkartırsak geriye iki yüz kırk derece kalacaktır. Ve deltoidde şu açıyla şu açı birbirine eşit olacaktır. iki yüz kırkı da ikiye böldüğümüz zaman şu açılar yüz yirmi derece olur.
Şimdi deltoidin alanı. Ben şu A C köşegenini çizersem alanını iki eşit parçaya böleceğim. Şuradan alan bulup bunu iki ile çarpacağım. Şimdi aradaki açıyı biliyorsak şu formülden alanı bulabiliriz. bir bölü iki çarpı yan kenar uzunlukları çarpı aradaki açının sinüs değeri sinüs yüz yirmi eşit olacak. Şimdi on iki ile iki sadeleşti, burası yirmi dört çarpı sinüs yüz yirmi de sinüs altmışa eşittir. Sinüs altmışın değeri kök üç bölü ikidir. Sadeleşirse burası on iki kök üç olarak bulunmuş olur. Yani bizim şu alanımız on iki kök üç. Aynısı bir de yan tarafta olduğu için burası da on iki kök üç olacak. O zaman toplam alan yirmi dört kök üçtür. Doğru yanıtımız Denizli. A B C D deltoid, A B uzunluğuyla A D uzunluğu birbirine eşit. B C uzunluğu ve C D uzunluğu üç kök yedi. Bir de E H uzunluğunun iki katı B H uzunluğuna eşit. Şimdi şu uzunluğa M dersek bu uzunluğumuz iki M olacak. Aynı zamanda şu uzunluğun değeri de dört kök üç. Şimdi biz B D köşegenini çizersek deltoidde köşegenlerin kesim noktası doksan derecedir. Aynı zamanda şu uzunlukla şu uzunluk birbirine eşittir. Şimdi burada şunu kullanalım arkadaşlar. A C uzunluğu aslında açıortay uzunluğudur. Şu açılar birbirine eşit olacak. Şimdi dikkat ederseniz şu A B E üçgeninde açıortay kuralını yaparsak burası M, burası iki M olduğundan dolayı şu A E uzunluğuna K dersek buradaki uzunluğumuz iki K olur. Aynı zamanda A B ile A D eşit olacağından dolayı burası da K'dır. Şimdi şu uzunluklarda birbirine eşit çıktığından doksan derece olduğundan dolayı burada ikizkenar üçgen vardır. B D uzunluğu da A B uzunluğuna eşit olacaktır. Burası K, burası da K'ya eşit. Şimdi dikkat ederseniz doksanın karşısında iki K var. Ee, şu E D uzunluğu K ise yarısı olduğundan dolayı şimdi şuradaki açımız otuz derece olacaktır. O zaman şurası altmış derece olur. Şu açıları da otuz derece otuz derece kalacaktır. Ve şuradaki açımız da altmış derecedir. Şimdi doksanın karşısı dört kök üç ise otuzun karşısı M dediğimiz değer iki kök üç olur. O zaman burasının değeri dört kök üçe eşittir. iki katıydı çünkü. O zaman şu üçgende yine doksanın karşısı dört kök üç ise otuzun karşısında iki kök üç olacak. altmışın karşısında ise iki kök üçün kök üç katı yani altı santim olur. Şu uzunluğumuz altı.
Şuradaki üçgende bir Pisagor yaparsak şuraya da e, y diyelim. üç kök yedinin karesi eşittir y'nin karesi artı altının karesi. Burası dokuz çarpı yediden altmış üç olur. Y'nin karesi artı otuz altı. altmış üçten otuz altı çıkartırsak burası e, toplamda yirmi yedi olacaktır arkadaşlar. Eşittir y kare. Y de buradan üç kök üç olarak bulunur. X dediğimiz uzunluk ise şuradan şuraya kadar olan uzunluk olduğundan dolayı y'yi üç kök üç bulduk. Öbür uzunluğumuz da iki kök üç olduğundan dolayı toplarsak toplam uzunluk beş kök üç olacaktır. Doğru yanıtımız Ceyhan. Son sorumuz A B C D deltoidinde A E uzunluğuyla E B uzunluğu, B D uzunluğu ve D C uzunluğu birbirine eşit. Aynı zamanda A F uzunluğuyla F D uzunluğu birbirine eşit. E D uzunluğumuz sekiz, E F uzunluğumuz on. A B C D deltoidin alanı kaç santimetre karedir? Şimdi biz şu C D'nin de orta noktasını alırsak arkadaşlar, şurası orta nokta olsun. Şimdi e, şu diğer orta noktalarla bu noktaları birleştirirsek içeride oluşturduğumuz şekil bir paralel kenar olacaktır ve tüm alanın yarısına eşit oldu. Şimdi aynı zamanda bu şekil deltoid olduğundan dolayı A F ile F D nasıl birbirine eşitse şu uzunlukla da şu uzunluk birbirine eşit olacak. Çünkü C D ile A D birbirine eşit. Aynı zamanda bunu ortaladık. Şimdi burada şunu yapacağız. E, deltoidin alanını bulabilmek için şimdi şu B D köşegeninin uzunluğu aslında orta nokta olduğundan dolayı E F uzunluğu bunun iki katına eşit olacaktır. B D uzunluğumuz yirmiye eşit. Aynı şekilde şu E D uzunluğumuz sekiz ise A C uzunluğumuz da yine orta tabanın iki katı olacağından sekizin iki katına eşit olacaktır. Burası da on altı olarak bulunur. Aynı zamanda deltoidde köşegenlerin kesişim noktası doksan derecedir. Alanımız köşegen uzunluklarının çarpımının yarısına eşit olacaktır. yirmi ile iki sadeleşirse on, on ile de on altıyı çarparsak toplam alanımız yüz altmış santimetre kare olur. Doğru yanıtımız Denizli'dir. Evet arkadaşlar, bugün deltoid ile ilgili sorumuzu çözdük, bitirdik. Diğer videomuzda geliştirici testimize devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Ders izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.